Elektrikli araba dünyasına hoş geldiniz. Elimizdeki verilere bakıyorum da aklınızdaki en büyük soru, o meşhur korkulu rüya hep merkezde. Togg T on X'in bataryası.
Evet, o klasik endişe.
Ya biterse, ya bozulursa bir araba parası daha mı öderim korkusu var.
Hmm.
Bugünkü görevimiz de tam olarak bu aslında. Bu şehir efsanelerini bir kenara bırakıp gerçeklere odaklanmak. Yani batarya korkusu ne kadar gerçekçi ya da belki de e, gözden kaçırdığımız başka maliyetler mi var?
Bence burada en ilginç olan şey endişenin odağının doğru yerde olup olmadığı.
Nasıl yani?
Batarya bir elektrikli aracın kalbi. Evet, doğru ama incelediğimizde bu kalbin oldukça sağlam bir zırhla korunduğunu görüyoruz.
Garantiler falan diyorsunuz.
Kesinlikle. Asıl finansal riskler, asıl maliyetler belki de hiç beklemediğiniz yerlerde. Arabamın çok daha hani görünür kısımlarında gizleniyor. Gelin bu resmi hep birlikte bir netleştirelim.
Harika. O zaman herkesin dilindeki o en büyük korkudan, yani batarya meselesinden başlayalım. İlk bakışta göze çarpan ve aslında oldukça rahatlatıcı bir veri var elimde.
Nedir o?
Togg, batarya için endüstrinin altın standardı denen sekiz yıl veya yüz altmış bin kilometre garanti sunuyor. Bu rakamlar kulağa hoş geliyor ama...
Ama ne anlama geliyor?
Aynen, sıradan bir kullanıcı için tam olarak ne demek bu?
Bu çok doğru bir nokta. Bu garanti aslında sadece finansal bir güvence değil, bence daha çok psikolojik bir rahatlama sağlıyor.
Hmm.
Yani anlamı şu, sekiz yıl boyunca bataryanızın sağlığı, yani o tek şarjda gidebildiği menzili sağlayan kapasitesi yüzde yetmişin altına düşerse,
Veya bir üretim hatası olursa?
aynen herhangi bir üretim hatası verirse, Togg diyor ki bu sorun bizim sorumluluğumuz.
Yani
Bataryayı ücretsiz olarak onarıyor veya gerekirse tamamen değiştiriyor. Bu, üreticinin kendi teknolojisine ne kadar güvendiğinin de bir göstergesi aslında.
neredeyse aracın en pahalı parçasını sekiz yıl boyunca sigortalamak gibi bir şey bu.
Tam olarak bu.
sekiz yıl gerçekten uzun bir süre. Zaten çoğu insan aracını o süre dolmadan değiştiriyor. Ama işin bir de kullanıcıya bağlı kısmı var, değil mi?
Olmaz mı?
Verilerde batarya ömrünün doğrudan bizim şarj alışkanlıklarımızla ilgili olduğundan bahsediliyor. Bu kısım çok hoşuma gitti. Sanki canlı bir organizmaya bakmak gibi.
Kesinlikle. Aslında bu cep telefonlarımızdan çoktan öğrenmiş olmamız gereken bir durum.
Doğru.
Batarya kimyasının en büyük düşmanı ısıdır. Sürekli olarak halka açık hızlı şarj istasyonlarında, yani D C akımla yüksek güçte şarj yapmak bataryayı daha fazla ısıtır ve hücrelerin zamanla yorulmasına neden olur.
Uzun yolda mecburen yapıyoruz ama.
Peki o bir zorunluluk ama günlük kullanımda en sağlıklısı gece evinizde veya iş yerinizde yavaş şarj dediğimiz A C akımla bataryayı strese sokmadan doldurmak.
Anladım.
Bu alışkanlığı edinen bir kullanıcı için bataryanın aracın kendi mekanik ömründen bile daha uzun süre sağlıklı kalması işten bile değil.
Yani ona ne kadar nazik davranırsan o da sana o kadar uzun süre hizmet ediyor.
Neredeyse evcil hayvan besler <laughs> gibi sevgiyle şarj etmek gerekiyor.
Heh, güzel benzetme.
Peki, diyelim ki en kötü senaryo oldu. sekiz yıl geçti, garanti bitti ve dokuzuncu yılda bir sorun çıktı. İşte o zaman o korkulan fatura mı çıkıyor karşımıza?
İşte burası konunun en büyüleyici teknolojik detayına geldiğimiz yer.
Merak ettim.
Bataryanın modüler yapısı. Çoğu insanın zihnindeki imge, bataryanın tek devasa bir blok olduğu yönünde. Oysa gerçekte durum farklı.
Nasıl farklı?
Bu büyük bir yapboz gibi düşünün ya da bir Lego set. Batarya, yüzlerce küçük hücrenin bir araya gelerek oluşturduğu daha büyük modüllerden oluşuyor.
Hmm.
Garanti sonrası bir arıza durumunda servis tüm o devasa ve pahalı yapbozu atmak zorunda değil. Arıza tespit cihazlarıyla sorunun hangi modülde, hatta hangi hücre grubunda olduğunu noktasal olarak bulup sadece o arızalı parçayı değiştiriyorlar.
Aynen öyle.
Sadece o parçayı.
Bir dakika, bu gerçekten oyunun kurallarını değiştiren bir bilgi. Yani tüm motoru değiştirmek yerine sadece arızalı bir pistonu değiştirmek gibi bir şey mi bu?
Tam olarak öyle. Bu teknoloji gelecekteki potansiyel onarım maliyetlerini inanılmaz derecede düşürüyor.
Ne kadar mesela?
Verilerde net bir maliyet karşılaştırması yok ama bir modül değişiminin maliyetinin geleneksel bir aracın diyelim ki şanzıman tamiri veya turbo değişimi gibi büyük kalemlerle kıyaslanabilir seviyelerde olacağı öngörülüyor.
Anladım.
Yani o korkulan tüm bataryayı değiştirme senaryosu büyük ölçüde geçmişte kalmış bir korku artık.
Bu modüler yapı meselesi içimi epey rahatlattı. Ama sanırım Togg sahiplerinin yüzünü güldüren tek uzun vadeli konu bu değil. Verilere bakınca geleneksel araba sahiplerinin kanayan yarası olan o meşhur masraflardan neredeyse hiç bahsedilmediğini görüyorum.
Hangileri mesela?
Yağ değişimi, filtreler, triger kayışı, bujiler, nereye gitti bütün bunlar?
Buharlaştılar diyebiliriz.
<laughs>
Tamamen elektrikli bir araçta içten yanmalı motorun o hareketli ve aşınan yüzlerce parçasının hiçbiri yok. Dolayısıyla periyodik bakım kavramı tamamen değişiyor.
Nasıl değişiyor?
Togg T on X'in periyodik bakımında değişen temel şeyler polen filtresi, silecek suyu ve belli periyotlarda kontrol edilip gerekirse eklenen veya değiştirilen fren hidroliği ve batarya soğutma sıvısı. Hepsi bu.
Yani servis faturası.
Alışkın olduğunuz benzinli veya dizel bir aracın ağır bakım faturasına göre neredeyse komik denebilecek rakamlara iniyor.
İnanılmaz. Yani artık pazar sabahlarımı sanayide yağ seviyesi kontrol ederek geçirmek zorunda değilim. Bu, araba sahibi olma deneyimini temelden değiştiren bir şey.
Kesinlikle.
Ama iş sadece motor parçalarından kurtulmakla da kalmıyor sanırım. Bir de rejeneratif frenleme diye bir sihir var.
Evet, bu sistem aslında elektrikli araç sahipliğinin zihniyetini nasıl değiştirdiğinin en güzel örneği.
Nasıl yani?
Geleneksel sürücü enerji harcamak üzerine odaklıyken elektrikli araç sürücüsü sürekli enerji geri kazanmak için düşünüyor.
Evet.
Sistem şöyle çalışıyor. Ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde veya frene hafifçe dokunduğunuzda Elektrik motoru tersine çalışarak bir jeneratöre dönüşüyor.
Ve?
Tekerleklerin dönüşünden elde edilen o kinetik enerjiyi tekrar elektriğe çevirip bataryayı şarj ediyor. Bu esnada da aracı yavaşlatıyor.
Yani araba sadece fren balatalarını kurtarmakla kalmıyor, aynı zamanda harcadığı enerjinin bir kısmını geri mi kazanıyor?
Aynen.
Bu fizik kurallarını kendi lehinize biraz esnetmek gibi bir şey. Verilerde bu sistem sayesinde fren balatalarının o kadar az kullanıldığı ve yüz bin kilometrede bile neredeyse fabrikadan çıktığı gibi durabildiğinden bahsediliyor. Bu akıl almaz bir tasarruf.
Bunu büyük resme bağlarsak, bu durum sizin toplam sahip olma maliyetinizi kökten değiştiriyor.
Hmm.
Aracın ilk alım fiyatı bir yatırım, evet, ama sonraki yıllarda yakıt ve bakım maliyetleri o kadar düşüyor ki aradaki farkı hızla kapatmaya başlıyorsunuz.
Evet, mantıklı.
Burada biriken para birkaç yıllık benzin masrafınıza veya ailecek çıkacağınız güzel bir tatile denk gelebilir ancak bu pembe tablonun dikkat edilmesi gereken birkaç dikenli keli de var.
Ancak
Ve sanırım sizin elinizdeki veriler de tam olarak bu kör noktalara parmak basıyor.
kör noktalar. Evet, buraya kadar her şey bir rüya gibiydi. Neredeyse hiç bakım masrafı yok, batarya garantili, frenler bile eskimiyor.
Evet.
Ama verilere göre asıl dikkat etmemiz gereken yer, motor kaputun altı değil, aracın dışı. Özellikle küçük bir kaza anında ne olacağı konusu, zurnanın zırt dediği yer galiba.
Bu çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Çünkü modern elektrikli araçlar sadece bir şase ve motordan ibaret değil. Onlar yürüyen tekerlekli teknoloji merkezleri.
Örnek verir misiniz?
Tabii, Togg'un önündeki o şık, kapalı panjur sadece estetik bir plastik parçası değil. İçi radarlarla, lidar sensörleriyle, kameralarla dolu.
Yani bütün o akıllı sürüş sistemlerinin beyni orada.
Gözü kulağı orada. Benzer şekilde L E D Matrix farlar sadece bir aydınlatma elemanı değil, karşıdan gelen araca göre ışık şiddetini ve yönünü ayarlayan akıllı sistemler.
Anladım.
Dolayısıyla basit bir park kazasında kırılan bir far veya çatlayan bir ön panjurun onarımı eski bir aracın kaportasını düzeltip boyatmaya hiç benzemiyor. Maliyetler hazırlıksız yakalanan bir kullanıcı için beklenmedik şekilde yüksek olabilir.
Yani tamponu çektireyim, farı da çıkmacıdan bulurum devri tamamen bitti. Bu parçaların her biri birer bilgisayar bileşeni gibi.
Aynen öyle.
Peki bu durum sigorta maliyetlerini nasıl etkiliyor? Bu kadar teknolojik ve pahalı parçanın onarımı kasko primlerini tavana vurdurmuyor mu?
Bu, tüm dünyada sigorta şirketlerinin üzerinde çalıştığı yeni bir denklem. Elimizdeki veriler doğrudan bir prim rakamı vermese de genel eğilimi işaret ediyor.
Neymiş o eğilim?
Evet, benzer segmentteki içten yanmalı bir araca göre kasko primleri daha yüksek olabiliyor.
Neden?
Çünkü sigorta şirketi riski hesaplarken sadece aracın çalınma ihtimalini değil, aynı zamanda potansiyel bir kaza sonrası onarım faturasının ne kadar kabarık olacağını da hesaba katıyor.
Anladım.
O akıllı farın maliyeti prime yansıyor.
Kesinlikle. O sensör dolu tamponun değişim maliyeti primlere yansıyor. Bu da yıllık toplam sahip olma maliyetine eklenmesi gereken önemli bir kalem.
Anladım. Peki ya yedek parça bulunurluğu? Bir dakika, bu biraz çelişkili değil mi? Aracın yerli olması en çok yedek parça konusunda bir avantaj sağlamayacak mıydı?
Teoride evet.
Yani üretimin burnumuzun dibinde olması parça bekleme derdini ortadan kaldırmalı diye düşünür insan.
Teoride bu beklenti son derece mantıklı ancak verilerde dikkat çekilen bir nokta var. Talep patlaması ve üretim öncelikleri.
Hmm.
Togg'a olan ilgi o kadar yüksek ki üretim bandı sürekli olarak yeni araçları yollara çıkarmak için tam kapasite çalışıyor. Bu durum bazen üretimden yedek parça ağına kaynak ayrımını zorlaştırabiliyor.
Yani basit bir parça için bile bekleyebilirim.
Evet, çok basit bir parça için, örneğin bir stop lambası veya yan ayna için bile bir süre beklemeniz gerekebileceği belirtiliyor. Bu doğrudan bir para maliyeti olmasa da.
Zaman maliyeti.
Zaman, sabır ve alternatif ulaşım maliyeti demek. Bu, yeni ve çok popüler tüm otomobil modellerinin başlangıçta yaşadığı bir sorun aslında.
Yani risk parçanın sadece fiyatında değil, bulunabilirliğinde de yatıyor. Bu da hesaba katılması gereken bir faktör. Verilerde altı çizilen bir başka kritik konu daha var. Çoğu kişinin hesaplamayı unuttuğu bir gider kalemi, lastikler.
Aa, evet.
Sanki bu konu maliyet denkleminin gizli kahramanı gibi.
Kesinlikle gizli ve oldukça maliyetli bir kahraman. Çünkü iki temel faktör var. Birincisi ağırlık.
Evet, bataryalardan dolayı daha ağır.
Aynen. Elektrikli araçlar yüzlerce kiloluk batarya paketleri nedeniyle aynı boyuttaki araçlara göre belirgin şekilde daha ağırdır. İkincisi ve lastikleri asıl yıpratan şey ise tork.
O ani hızlanma.
Evet, elektrik motorları gaza bastığınız anda maksimum torku, yani çekiş gücünü anında ve sessizce tekerleklere iletir. İçten yanmalı motorlardaki gibi bir devirlenme süreci yoktur.
O sessiz ama baş döndürücü ivmelenmeden bahsediyoruz.
Tam olarak o. Bu ani ve güçlü ivmelenme hissi harikadır ama lastiklerin yüzeyini adeta zımparalar.
O kadar mı?
Bu iki faktör birleştiğinde Togg gibi bir aracın lastikleri standart bir araca göre çok daha hızlı aşınır. Verilerde hatta şöyle bir anekdot var. Yeni Togg'unu alan bir kullanıcı ilk ay o inanılmaz ivmelenmenin keyfini çıkarmak için her ışıkta hızlı kalkış yapmış.
Haha, ben de yapardım herhalde.
Birkaç ay sonra lastikçisine gittiğinde otuz bin kilometrede bitmesi beklenen lastiklerin ömrünün yarısını şimdiden tükettiğini öğrenmiş.
Vay canına.
O sessiz ve sakin elektrikli motor lastikler için hiç de sakin değil. Yani yakıt masrafım yok diye sevinirken kendinizi çok daha sık lastik değiştirirken bulabilirsiniz.
Bu da yıllık bütçeye eklenmesi gereken hiç de azımsanmayacak bir kalem.
Kesinlikle.
Peki, tüm bunların anlamı ne? Bütün bu bilgileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Anlaşılan o ki, en büyük korkumuz olan batarya aslında güçlü garantiler ve o akıllı modüler teknolojiyle adeta bir kale gibi korunuyor.
Doğru.
Asıl finansal risk bataryanın kendisinde değil, Aracın o teknolojik kabuğunda ve yere basan lastiklerinde gizli.
Kesinlikle. Finansal hassasiyetin odağı motorun mekanik sağlığından aracın dış bütünlüğüne ve lastiklerine kaymış durumda.
Çok ilginç bir paradigma değişimi.
Geleneksel arabalarda motor arıza ışığı yandı korkusu yaşarken, modern bir elektrikli arabada park sensörü kalibrasyonu gerekiyor uyarısı veya lastik diş derinliği azaldı bildirimi çok daha can sıkıcı bir maliyetin habercisi olabilir.
Yani asıl endişe?
Asıl endişe on yıl sonra bataryanın ne olacağı değil, önümüzdeki hafta dar bir sokakta sürtülen bir sensörün veya gelecek yılki erken lastik değişiminin maliyeti olmalı.
O halde tüm bu veriler ışığında sizin için asıl düşünülmesi gereken soruyu yeniden çerçeveleyelim. Başlangıçtaki soru şuydu: batarya bozulursa karşılayabilir miyim?
Evet.
Ama artık görüyoruz ki asıl soru şu olmalı. Benim sürüş alışkanlıklarım, günlük rotalarım ve yaşadığım şehrin trafik yoğunluğu beni pahalı kaza onarımlarına veya sık lastik değişimine ne kadar yatkın kılıyor?
İşte bu doğru soru.
Bu bir Togg sahibi olma riskini ve maliyetini tamamen farklı, çok daha gerçekçi bir açıdan düşünmenizi sağlayacaktır.